Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. İpek Doğal Enerji hissesi temel ve teknik analiz videosuyla karşınızdayım. İpek e, temel oranları ve teknikteki görüntüsüyle oldukça dikkat çekici bir şirket. Bu noktada İpek'i incelemesini yapmaktan öncelikle çok keyif aldığımı belirtmek isterim. E, burada, burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi hususlar değil. Olabildiğince fazla veriyi bir araya getirerek en doğru sonuçlara ulaşmak için gayret ediyoruz. Borsada birçok değişkenlikler barındırdığını, o yüzden dolayı sepet yapmanız gerektiğini ve uzun vadeli yatırım, orta ve uzun vadeli yatırımı tercih etmeniz gerektiğini her seferinde söylemekteyim. Haydi başlayalım. E, öncelikle İpek'in aktiflerindeki büyümesini göstermek istiyorum. dokuz milyar beş yüz yirmi bir milyondan bakın buradan on iki milyar iki yüz seksen beş milyona bir yükselişi söz konusu. Bakın şöyle bir aşıyla yükseliyor. Hemen turuncuyla görmüş olduğunuz ise yükümlülükleri. Yükümlülüklerinde de bir büyüme var. Şirketin yedi milyar sekiz yüz altmış üç milyondan on milyar yüz kırk beş milyona çıkmış. Burada sizlere dikkatinizi çekmek istediğim husus, e, şirketin aktifleri aslında böyle dövizin e, primlendiği, yükseldiği dönemlerde bu şirketin aktifleri daha fazla büyümeliydi. Bu nokta neden büyüyemedi? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. İşte bu şirketler dikkat çekmemeye çalışan şirketler başlığında değerlendiriyorum. Çünkü e, hemen o örneğe gelmek istiyorum. Çok fazla uzatmadan söylemek istiyorum. Bakın son bilançosunda Ereğli'nin aktifleri seksen milyardan yüz yirmi altı milyara ciddi bir sıçrama yaptılar. Burada elli altı milyarlık şirketin duran varlıklarında güncellemeler geldi çok fazla. E, bakın öz kaynağını otuz milyar arttırma. Böyle bir arttırma biçimi var mı? Yok, ama şirketin bir güncelleme döneminde e, bir bilançoydu. Piyasa defter ortalamasını buna bağlı aşağılara biraz çekebildi. Yani aslında ortalamalarına getirdi. İpek değeri geldiğinde duran varlık güncellemesi yapıyor olsaydı bu şirketin de çok güçlü seviyede aşağı piyasa defter ortalamasını çekebilirdi. Bunu bence e, şu anda tutuyorlar. Bu durumu biraz daha e, saklanmaya çalıştığını düşünüyorum. Güçlü zaten bir F K'ya sahip şirket altı virgül kırk bir ile bir on bandı içerisinde önemli bir seviye. altı buçuk yılda şirket yatırdığınız parayı kendi faaliyetleriyle zaten kazandığını belirtir pozisyonda bir F K'sı var. Zaten bu durumda oldukça güzel bir görüntüdür. Hemen şöyle biraz aşağı inmek istiyorum. Şirketin dönen ve duran varlıklarını göstermek istiyorum. Zaten dönen varlıkları zaten çok büyük şirketin. Duran varlıklarını görüyorsunuz. yüzde yirmi kadar zaten. Şirkette yani bu noktada güncellemeler böyle önemli bir güncelleme gitmediğini düşünüyorum. Çünkü kendi rutininde de büyüyen bir şirket bu şekilde. Hemen şöyle biraz göstermek istiyorum şirketi hemen. Aktiflerini görüyorsunuz. Bakın dört üç küsürlerden adım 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 hiçbir değişiklik yok bu konuda böyle. Hep ufak ufak aktiflerini büyüten bir şirket ki böyle bir dönemde e, güncellemelerle bence daha da büyük e, yani duran varlık totalinde ise dönen ve duranların toplamı olan toplam aktiflerini ciddi büyük gösterebilirdi. Bunu bence şu anda e, tutulduğunu düşünüyorum. Satışlarını zaten en yüksek seviyede satış açıkladığı bir bilanço yaşadı. bir milyar yüz seksen beş milyonluk satışı var. Satışlarda ciddi bir büyüme yönelimi var. En net karına bakıyorum yüz yetmiş yedi milyon ile geçmişinde bu özellikle son bu yıl bakın önemli bir seviyede artış var geçmişine göre. Daha büyük seviyede. Yani altı yüz altmış milyon ile en büyük yıllandırılmış karı da görmekteyiz bu noktada. Oldukça güzel ilerliyor. Şirketin hisse başına yıllandırılmış net karı bakın iki virgül elli beş kuruş, iki lira elli beş kuruş. E bakıyorsunuz şirketin fiyatına da on üç lira altmış üç kuruşken böyle bir hisse başına net kar açıklamış. E bu sefer de bunun ikisine bölümü F K'yı oluşturuyor. F K'sı güçlü pozisyonlarda. Hani ona kadar giden, hatta onu da geçmiş çok daha şişen F K dönemleri de var. Belki o, o rallilerde bu F K'lar onlara doğru gittiği bir pozisyonda güzel kazançlılıklar yazabilir. Bir ihtimali doğurmuş oluyor. Gerçekleşir. Kısa zamanda gerçekleşir, uzun zamanda gerçekleşir. Bu hususlar daha bir farklı bir derinlik boyuttur. Şimdilik biz sadece enine boyuna tartışmış oluyoruz. Piyasa defter ortalamasına baktığım zaman şirketin iki yetmiş üçü gördüğü dönemlerde varmış. Bakın kasasından iki buçuk kattan daha fazla değerli olduğu dönemde var. bir buçuklar, bir küsürlere yaklaştığı dönemler var. Şu anki piyasa defter ortalaması da iki, aslında biraz ortalama piyasa defter ortalaması var şirketin. Bunu dediğim gibi çok daha aşağı gösterilebilir pozisyonlar yaratılırdı. Ancak şirket böyle bir dönemi tercih etmediğini düşünüyorum. Zaten yabancı fonlarına da baktığımız zaman beş yıldızlı bir fonun dahil olduğunu görüyoruz. Ufak da olsa eklemişler burada yirmi iki binlik bir miktar ile. Totale baktığım zaman da bakın eklemeler var. Ee, burada da altı milyonuna bir beş yüz yirmi dört milyon, bir yüzde sekiz gibi bir yabancı fonlarında da bir artış görüyoruz. Hemen sektöründeki karşılaştırmaya geçmek istiyorum. Sektöründeki iki piyasa defter ortalaması ile e, bu sektörde, e, enerji sektöründe bakın yerlilerde karşılaştırabildiği bir şirket yok. E, yabancı şirketler var ağırlıklı olarak. Tüpraş'ı buraya iki nokta dokuz ile konduğunu görüyoruz. Gayet güzel. E, en iyi bölümlerde yer, yer almakta. E, F K yönünden baktığım zaman zaten F K'da yine şirket göremiyoruz. Burada eksileri görüyoruz. Artılarda yine en iyi pozisyonlardan bir tanesi yine e, bu noktada İpek'te görmekteyiz. Şirketi bu yönüyle de oldukça güzel. Şirketin şöyle hemen cari oranını göstermek istiyorum. Cari oranı sekiz virgül on sekiz ile zaten borçluluklarını çok rahat ödeyebilir pozisyonda. Dönen varlıkları, duran varlıklarını, özür dilerim, dönen varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini çok rahat karşılar boyutta. E bakıyorsunuz likiditesinde de nakit ve benzerleri e, zaten kısa vadeli yükümlülüklerini çok rahat karşılıyor. Nakitiyle şirket zaten sekiz kat daha rahat ödeyebiliyor kısa vadeli yükümlülüklerini. Bakın şu bölümü, kırmızıyla görünen yeri. Yani çok bu konuda da şirket rahat bir pozisyonda, e, bir görüntüde. E, temel oranlarını oldukça beğendiğim şirketin teknik incelemesine geçebiliriz. E, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Beğeni ve yorumlarınız oldukça önemli. E, çünkü uçacak kaçacak başlıklı videolar YouTube mecrasında daha fazla ilgi çekici oluyor. E, olabildiğince ben sizlere e, artılarıyla eksileriyle hisse analizi yaparak e, yorumları size bırakmaya çalışıyorum. Bu şekilde devam edecek. Sizlerin destek ve yorumları e, beni de motive etmekte. Hemen şöyle devam ediyorum. Öncelikle şirkete şöyle bir haftalıkta kuş bakışı bir görelim. Kuş bakışı süreçler nasıl? Haftalık logaritmik bize bu durumu gösterecektir. Bakın e, haftalık logaritmikte Bollinger'ın üzerinde bir periyotta ve Kijun-sen'in de yine aynı şekilde üzerinde. Biraz daha yakınlaştıralım. Bakın Kijun-sen, Bollinger üstünde olduğu bir dönem. Bollinger'ın üstünde olduğu dönemin bölümü burası. Bollinger oldukça güçlü çalışan bir indikatördür. E, şu anda da pozitif bölgede olması oldukça önemli bir görüntü. E, hemen devam ediyorum. Şirket finish indikatöründe de yine pozitif bir dönem vermiş. Çok önemlidir finish indikatörünün pozitif dönemleri. Rally pozisyonları verebilir. M A C D'si tekrar pozitif yukarı kesmiş durumda. Buradan da gayet güzel. Şirketin piyasa defter ortalamalarına baktığımız zaman e, bu kazançlılıklar ile hani yine böyle birileri falan beklemenin bir manası olmuyor. Kazançlılık varsa ilgi doğar. E, bu da şirketin haliyle piyasa defter ortalamalarının yeni rekorlar kırmasının da önünü açabilir. Kaldı ki bu şirket dediğim gibi e, güncellemeleriyle çok daha aşağıya bunu çekebilecekken çekmediğini düşünüyorum. Bu nokta tabii ki tamamen kişisel bir görüştür arkadaşlar. E, bunun altını çizmek isterim. Hemen şöyle devam edelim. Şirket temettü veren bir şirket değil. Temettü verme yönelimi olursa oldukça e, ilgi çekici olabilir. Bu hiç olmadı bu zamana kadar. Umarım temettü e, de gerçekleştirir. E, İpek hemen şöyle devam ediyorum. Günlükteki durumlarına geçebilirim. Günlükte hemen şöyle büyütelim. Bulutunun üzerinde olduğunu görmekteyiz. E M A elli beşin ve Kijun-sen'in üzerinde. Yani trend yönü pozitif aslında. Süreçte bir herhangi bir sorun yok. E, E M A onundan da destek pozisyonunda şirket. Aslında tepki verebilir pozisyonda. Altında oldukça e, hareketli ortalama destekleri bulunmakta. Şirketin burada dikkat edilmesi gereken şuradaki direnç seviyesi. on yedi lira altmış iki kuruş seviyesi direnç seviyesidir. En güçlü direnci bu. Bu seviyenin üzerinde ise daha iyi ralliler gelebilir. Geçmiş zirve seviyesini çok fazla bu noktada e, dikkate almıyorum. Hemen şöyle bir e, trend temelli bir çekmek istiyorum. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Şirketin ilk etapta hedefleri noktasını. En azından bakın yirmi lira on dört kuruşlardaki ilk e, karşıladığı hedef. Diğer hedefi ise bin altı yüz on sekiz ile e, yirmi dört lira seksen sekiz kuruş şeklinde. Eğer yükselen trendleri devam ettiğinde şirketin hedefleri bu yönde olabilir. Hemen devam ediyorum. R S indikatörü oldukça önemli bir indikatör. Günlüğün haftalığın üzerinde olması gereken bir indikatör. Bakın haftalığın, bakın günlük aşağıda olduğu bölge, günlüğün yukarıda olduğu bir bölge. Ralliler gelebiliyor. Sanki şimdi yine tekrar deniyor. Bir kırmış bu bölgelerde artık günlük haftalığı kesecek bir görüntüsü e, var, duruşu var. Bu önemli bir görüntüdür. Zaten eğrisel grafiği yukarı yönelimi gösteriyor. Şu eğrisel grafiğinde de bir yukarı yönelim söz konusu. Şöyle çok fazla e, şöyle veri açık kalmasın. Daha rahat size göstermek istiyorum. Şöyle bakın eğrisel grafiğinde ne kadar fazla temasların olduğu biçimi yönelim olarak alıyor. Çok güzel çalışan bir indikatördür. Bakın bu yönelimi e, yukarı yönde bir bant olarak düşünüyor. Yükselen trendinde olduğu da bu noktada görülmekte. E, diğer indikatörlerinde de şöyle günlükte bakmak istiyorum. Yine şirketin bakın burada satal indikatörünün pozitif bir bölümde olduğunu görüyoruz. Daha önceki pozitif bölge yine bir pozitif bölgede. Umarım şuradaki havuz sistemindeki bakın şöyle günlükteki havuzun şu üst kanalı bu bölgeye atağını yapar. Bakın daha önceki atağı tam yine havuzun bu bölgesi kadar yapıp geri dönmüş şu havuzun bu seviyelerine kadar.
Umarım burada on dokuz lira altmış üç kuruşlara doğru ataklarını yapabilir. Trend yönü pozitif, finish pozitif. G E S indikatörü de burada pozitif olduğunu yine görmekteyiz. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Havuz sisteminde de takip etmiş olduğum bir şirket. Ee, bakın burada havuzda da yine dört saatlikteki süreçlerini e, takip ediyorum sizlere. Örnek bir şirket olarak en son e, iki defa satım ile yukarı trendleriyle beraber iki defa azaltımın olduğunu görmektesiniz. Bu şekilde yukarı çıkışlarda kademeli azaltım, aşağı düşüşlerde ise kademeli alım yapmış olduğum e, bir sistem. E, bu şirketlerde e, ortaklığı büyütme üzerine ve ortalama maliyeti aşağılara çekme üzerine kurulu bir e, sistem. E, oldukça da güzel performanslar ile devam ediyor e, şu anda. Havuz sisteminde mutlaka videolarını izleyin. E, uzun vadede çok önemli e, potansiyeller barındıran e, güzel bir e, yatırım metodu sizlere sunmakta. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız çok çok kıymetli, yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.